Merhaba merhaba. Bugün en iyi yatırım aracı ne derseniz net ve tek yangın söndürme uçağı derim. Net. Üstelik yatırım tavsiyesi niteliği de taşımaktadır. Hem de acilen. Yangına karşı her türlü araç, gereç ve istihdama yatırım şart. İzmir, Aydın, Manisa, Uşak, Bolu ve Karabük'te yangın sürüyor. Yer yer kontrol altına alındığı açıklamaları da geliyor. Canla başla mücadele eden herkesin Allah yardımcısı olsun. Geçen yaz e, biz de ailecek birebir yaşamıştık. O sıcak alevlere karşı her bir canlının nasıl çaresiz kaldığına şahit olmuştuk. Korkunç. Orman yanınca tüm canlılar, canlar yanıyor. Hele ki şimdi de şehrin içinde. Allah dediğim gibi yardımcıları olsun ve bu kez bize mümkünse ders olsun. O izmariti, o camı da artık kimse yere atmasın. O anızı da yakmasın. Bilinçsiz hareketi artık durdurmamız lazım. Lütfen öğrenelim artık. Zaten şartlar zor ve görünen o ki önümüzdeki dönem daha da zorlaşacak. Her ne kadar sonradan asılsız iddialara itibar etmeyiniz şeklinde bir yalanlama gelse de gazeteci Erdal Sağlam'ın haberine göre hükümet yılbaşında çalışan ve emeklilere en fazla yüzde yirmi zam yapmayı planlıyor. Yabancı yatırımcıların sorusu üzerine Merkez Bankası Başkanı Karahan açıklamış. En fazla kaç? yüzde yirmi. Yani bu enflasyonda bozdur bozdur harca. Yine emekli, yine asgari ücretli ve dolayısıyla özel sektör çalışanlarından tasarruf beklenecek. Dayanakları ise iki bin yirmi beş enflasyon hedefi olan yüzde on dört. Ne dersiniz? Tutar mı, tutmaz mı? Umarız tutar. Ve umarız haber dedikleri gibi asılsız çıkar, gerçekleşmez bu yüzde yirmi ile sınırlı zam. Zira buradaki hesabı şaşırtacak bir şampiyonluğumuz var. Resmileşti. Enerji enflasyonunda lider olduğumuz anlaşıldı. Nasıl mı? Ekonomik Kalkınma ve İşbirliği Örgütü O E C D'nin Haziran verilerine göre Türkiye yüzde seksen dokuz nokta sekizlik enerji enflasyonuyla dünya şampiyonu. Türkiye'yi yüzde on sekiz nokta üç ile Kolombiya izliyor. Avrupa ortalaması kaç Melda Hanım? sıfır nokta iki. Bizde kaçtı Melda Hanım? seksen dokuz nokta sekiz. Bu Haziran. Ee, Haziran ayının verileri. Önümüzdeki aylarda artış devam edecek. Çünkü hesap bunu gösteriyor. Zira Mayıs'ta meskenlere yirmi beş metreküplük bedava doğalgaz uygulaması bitti mi? Bitti. Üzerine bir Ağustos'tan itibaren doğalgaza yüzde otuz sekizlik zam geldi mi? Geldi. Faturaya yansıması yaklaşık ne olacak? Ortalama dediğim gibi yaklaşık yüzde yirmi beş. E bir de geçen ay elektriğe yüzde otuz sekiz zam yapıldı. İşte bunlar artışın süreceğini gösteriyor. Gıda deseniz orada da durum malum. E, çiftçi de mağdur. Çiftçiler Kahramanmaraş Gaziantep yolunu kapattı. Bölgeden aldığım bir bilgiye göre çiftçi geçtiğimiz yıl alınan traktörlerini satışa çıkarmış. Hani süt para etmeyince süt veren ineği kesmek gibi bir döngü de burada yaşanıyor. Böyle olunca da ikinci el traktör bolluğu yaşanmaktaymış bugün. Sıfırı zaten satmıyor Melda Hanım dediler.
Peki fatura daha da ağırlaşır mı? Yeni bir dolarizasyon dalgası kapıda mı? Şirketler neden net iki milyar dolar aldı? Rekor seviyeden bugün altın almalı mı? Alınır mı? Borsa yükselişe geçirecek tek şey ne? Hepsi ve daha fazlası için gelin hızlıca başlayalım. Başladık bile. Dünya Sağlık Örgütü'nün açıklamasıyla tüm risklere bir de maymun çiçeği virüsü eklendi. Bilim insanları Covid gibi kolay ve havadan geçmediğini söyleyip içimize su serpti. Şükür. Son olarak da Sağlık Bakanı Memişoğlu açıkladı. Şu ana kadar ülkemizde bu son maymun çiçeği hastalığı ile ilgili bir tanı konulmadı dedi. Çiçek aşısının maymun çiçeğine karşı yüzde seksen beş koruyuculuğu var dedi bakan. Çiçek aşınız var mı yok mu? Hemen kontrol edelim. Çocukluktan hatırlayalım. Çocuklarımıza yaptırdık mı? Onu da düşünelim. Aşı karşıtlığı da var biliyorsunuz. Onun için riskler büyük ama siz yine de bir daha düşünün derim. Dediğim gibi çiçek aşınız nerede onu kontrol edin. O yüzde seksen beş koruyormuş yıllara rağmen. Yine de ne diyoruz? Tedbiri elden bırakmamak lazım. Fazla sarılmamak, öpüşmemek, elleri yıkamak, e, hijyene de dikkat etmek lazım. O genel kaidemiz olmalı değil mi? Dediğim gibi tedbiri elden bırakmamalı. Geçelim ekonomik tedbirlere. Bundan sonra anlatacaklarım yatırım tavsiyesi niteliği taşımamaktadır. Öyle not alın. Tam iki ay önce paylaşmıştım sizlerle. Vatandaş yeniden dövize yönelmeye başlıyor olabilir demiştim grafiklerle. Son sekiz haftanın altısında vatandaş dövizde net alıcı pozisyonda. Döviz hesaplarındaki tutarlar artıyor mu? Artıyor. Hesaplarda artış iki buçuk milyar dolar. Şirketlerde de tablo buna benzer. Onlar da sekiz haftanın beşinde alım tarafındaydı ve döviz hesapları orada da iki buçuk milyar dolar arttı. İşte grafik. Ama özellikle geçen hafta şirketlerin dövize yönelimi son derece dikkat çekici. Tam iki milyar yüz elli dört milyon dolar aldılar. Bu denli haftalık alımı en son ne zaman görmüştük? iki bin yirmi iki yılında görmüştük. O zamanı hatırlayın. Düşük faiz dönemindeydik ve geleceğe dair belirsizlik hakimdi. Ve böylesine bir yönelim vardı. iki bin yirmi üç Haziran'ından sonra tam tersi düşüş eğilimi ve yatay bir seyir başlamıştı değil mi? Peki ne oldu da dövize yönelim başladı? İlk nedenlerinden biri mevduat faizindeki düşüş. dokuz Ağustos haftasında üç aylık mevduata verilen yıllık ortalama faiz yüzde elli sekize indi. Mayıs başında yüzde altmış sekize kadar çıkmıştı. Nerede yüzde elli sekiz Melda Hanım dediğinizi duyar gibiyim. Tabii bu ortalama faiz. Yani K K M'den dönüşleri hala verilen yüksek faiz var. E, Merkez Bankası'nın o ortalama faiz olarak hesapladığı faiz bu yüzde elli sekiz. Mevduat faizi gerçekte ne? yüzde kırk kırk beş bandında. elliyi bulan seviniyor. İkinci madde, kurda yukarı yönlü hareketin başlayabileceği beklentisi arttı. Yani dövize yönelim nedenleri. Yabancılar tahvil alımını azaltıyor. Geçtiğimiz hafta sadece on sekiz milyon dolarlık alım yaptılar. Bir önceki haftada satış gerçekleştirmişlerdi. Onlar da ilk faiz indiriminin ne zaman yapılacağını sorguluyor mu? Sorguluyor. Ve sıkı para politikasının devamlılığı için bir nevi teminat istiyorlar. Yani benim kazancım ne diyorlar. Tabii sıcak döviz gelmezse kur da dengede kalamaz. Oynaklık artar mı? Artar. Diğer neden yaz bitiyor. Yazı çok severim. Bitmesine üzgünüm. Ama e, yaz bitiyor dediğimizde turizm sezonu da yavaş yavaş bitiyor diyebiliriz. Malum turizm sezonlarında ülkeye giren döviz e, kuru sakinleştirir. Her ne kadar bu sene daha az desek de bakanın açıklaması rekor kırdık diye üzerine gelse de yine de buradaki e, haberler bu sene pek de iyi değildi. Ama yine de e, yazın gelen döviz kuru sakinleştirir mi? Sakinleştirir. Sonra ne olur? Eylül, Ekim gibi de yani sonbaharla birlikte o yapraklar düşmeye başlar, kur da hareketlenmeye başlar. Yine benzer bir beklenti hakim mi? Evet hakim. Ekonomi yönetiminden bir artı hamle gelmezse burada belirleyici faiz. Faizin kaç olduğu ve sonrası. Bakacağız. E, bu kanaati değiştirebilecek, yani tekrar geliyor gelmekte olan e, söylemlerini durduracak bir adım gelecek mi? Bakalım bir diğer nedene. İhracatçılar isyanda. Pazar kaybı yaşıyoruz diyorlar. Bu noktaya geldik diyorlar. En ucuz şey döviz deyip maliyetlerindeki artıştan da şikayetçi oluyorlar. Bu da ithalatı artırıp üretimden kopuşa neden oluyor. Turizmciler de aynı çağrıda aslında. İş dünyası finansmana ulaşım zorluluğunu, e, ulaşamadıklarını, maliyetlerin çok yüksek olduğunu her seferinde söylüyorlar. Her geçen gün hatta daha da yüksek sesle dile getiriyorlar. Cumhurbaşkanı'nın açıklamalarını bu noktada dikkatle takip etmek lazım. Not ettik. Şirketler son dönemde döviz kredisi kullanımını arttırdı. Bir diğer neden de bu. Getirilen kısıtlama bile çok etkili olmadı. Çünkü finansmana ulaşmak istiyorlar. Hani dövizdeki riske rağmen yöneliyorlar. Şirketler her zaman kendilerini korumaya almak ister ve bunun için de tırnak içi hedge ederler. Döviz almalarının en büyük nedenlerinden biri de bu. Yani ucuz diye alıyorlar. Hani Merkez Bankası nasıl kasayı doldurdu bu seviyelerden? İşte onun gibi düşünelim. Ay başında kur korumalı mevduatta şirketlere vergi avantajının sona erdirilmesi de bu akışı hızlandırdı. Üzerine tuz biber ekti. Dolar haftanın ilk üç günü aslında çok sakindi. Ne demiştim? Bıraktığım gibi buradayım diyorduk değil mi? Yerinde saydı. Ama sonra otuz üç ellilerdeydi. Son iki gün kıpırdanmaya başladı. Haftayı yüzde sıfır virgül kırk yükselişle otuz üç yetmişten tamamladık. Uluslararası piyasalarda otuz dördü de görmüştük. Bu arada Cuma günü piyasa katılımcıları anketi de yayımlandı. Yıl sonu dolar T L kuru beklentisi otuz yedi yirmi yedi oldu. Bunun biraz üzerinde otuz sekiz civarında kapatması olası olduğunu düşünüyorum. Yani genel kanaat de bu aslında. Vatandaşların ve şirketlerin dövize olan yönelimi daha da hızlanırsa Daha da erken kırk seviyesi de mümkün mü? Mümkün. O talep çok belirleyici. Biz hep biliyoruz. Yani e, bir yere doğru akış ne kadar hızlanırsa orada o kadar basınç olur. Bu ayı saymazsak yılı tamamlamamıza dört ay kaldı. Kabaca dört liralık bir artış olması yani mümkün. Bugünden o güne yıl sonuna dört lira. Yani yüzde on ikilik bir yükseliş olabilir. Aynı zamanda bir kazanç da diyebiliriz kimileri için. Ama dövize yönelim hızlanırsa yüzde yirmileri de zorlar. Ki o zaman dolar mevduat faizinden daha yüksek bir getiri sağlamış olur. Yatırımcıların çoğu da bunu görüyor açıkçası. Buna oynuyor, oynamaya başladı. T L varlıklarını azaltmaya başladı. Eğer kurda hızlı yükselişler istenmiyorsa mevduat faizlerindeki düşüş durmalı. Ama diğer yandan da ne oluyor? İş yapanı, iş dünyasını, üreticiyi, ihracatçıyı zorluyor değil mi? Turizmciyi zorluyor. İşte burada terazinin dengesi şaşıyor mu? Şaşıyor. Bir tarafta üretici, iş dünyası ve dengeler ve maliyetler, ithalatın artması. Diğer tarafta da faiz yükü, kurun seviyesi, hesap zor. Sonuçta enflasyonla mücadele sürüyor mu? Sürüyor. Dediğim gibi kurda hızlı yükselişler istenmiyorsa mevduat faizlerindeki düşüş durmalı, frenlenmeli. Tabii onun da ayrı riskleri var söylediğim gibi. Ekonomi yönetimi zor bir dönemeçte kararda diyebiliriz. Hani en son Remzi Özdemir'le de konuşmuştuk ya, devalüasyonla ilgili bir bir anlamda Merkez Bankası Başkanı ikna edilmeye çalışılıyor demişti. Çünkü enflasyon yaratabilir ama Mehmet Şimşek bunun farkında demişti. Bakan Şimşek bu devalüasyon ihtiyacının farkında demişti. Bakalım süreç nasıl işleyecek? Bu cepheden gelecek haberlere son derece duyarlıyız. Ya kur sakin kalacak, faiz yüksek olacak, enflasyon bir şekilde dizginlenecek ama şu ana kadar oldu mu? İşte o tartışılabilir baz etkisi harici. Ama bu da ekonomik durgunluk riski yaratıyor tabii. Bu önemli bir risk. Yüksek faizle carry trade borçlanması da cabası. Biliyorsunuz yabancılara aylık yüzde beş gibi çok yüksek faiz ödeniyor. Ya da faizi son çeyrekte biraz düşürecekler. Son çeyreğe bırakacaklar. Ancak bu sefer de algı yeniden bozulabilir. Enflasyon sarmalından çıkış zorlaşabilir. Maliyet daha da artabilir. Merkez Bankası gelecek hafta faiz kararını açıklayacak. Hani bu kez bu ay pek bir şey beklenmiyor. Ağustos'ta bir şey olmaz deniyor ama yine de dikkat edeceğiz. E, karar geçtiğimiz ay olduğu gibi Perşembe yerine Salı duyurulacak. Bunu da öncesinde sizlere ajandanıza yazın demiştim. Faiz kararında dediğim gibi bir değişiklik beklenmiyor. Metinde bizim takip etmemiz gereken şey ise likidite ve sıkı para politikaları ile ilgili verilecek mesajlar olacaktır. Likidite ile ilgili verilecek mesajlar mevduat faizinde seyrin ne olacağını bize az çok söyleyecektir. Yani para bolluğu.
Ee, ilk faiz indirimi ile ilgili, faizin inip inmeyeceği ile ilgili mesajlar da önümüzü görmek adına kritik önemde. Hani T L varlıklardan hangi hızla çıkmalı, dövize yönelmeli mi, altın mı, ne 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 soruları var ya, onların e, yanıtlanması adına bu cümleler dikkatle e, not alınacak. Yani yol ayrımında hangi tarafa gidileceğini bize anlatacak bu cümleler. Merkez Bankası'nın faiz kararı salı günü, çünkü ardından Başkan Fatih Karahan Amerika'ya gidecek. Orada Jackson Hole toplantısı var. Merkez bankacılarının yani başkanlarının bir araya geldiği toplantı olarak da biliniyor. Bizim orada olmamız kredibilite açısından da önemli. Dünya piyasaları F E D Başkanı Powell'ın yapacağı ama konuşmaya kilitlenecek. Powell çıkacak, herkes susacak. Piyasalarda geçtiğimiz hafta yaşanan kara pazartesinden sonra F E D yoğun eleştiriler almıştı malum. Bir sonraki toplantı Eylül'ün on sekizinde. F E D faiz indiriminde gecikti mi denilmişti. İstihdam piyasasındaki zayıf seyir nedeniyle resesyon endişeleri de alevlendikçe alevlenmişti. Powell işte bu olaylardan sonra ilk kez kameraların karşısına bir anlamda geçecek, e, topluluğun karşısına konuşacak. Altın içinde kritik. Verileri takibe devam diyoruz. Perşembe Amerika'da perakende satış rakamları açıklandı. Temmuz'da beklentinin çok üzerinde yüzde bir artış yaşandı. Bu veri ülkede çarşı pazarın yani alışverişin, tüketimin ki Amerikalılar sever hareketli olduğunu gösterdi. Ve resesyon endişesi biraz biraz dindi. Fed'in Eylül ayında faiz indirmesine zaten kesin gözüyle bakılıyor ama elli mi yirmi beş mi? Ne kadarlık bir indirim? Bu tartışılıyor. Verinin ardından ibre iyiden iyiye yirmi beş baz puana kaydı. Piyasada bahisler yüzde yirmi beş oranında elli baz puanı, yüzde yetmiş beş oranında elli baz puanı işaret ediyor. Ekonomik durgunluk endişesinin yatışmasıyla ne oldu? Piyasada risk iştahı arttı. Dolar endeksi yüzde sıfır elli geriledi. New York borsası hafif de olsa değer kazancıyla kapandı. Ancak en çok kime yaradı? Altına, altıncılara yaradı. Ons altın durdu durdu. Tarihinde ilk kez iki bin beş yüz doları bu hafta geçti. Gram altın iki bin yedi yüz lirayı aştı. E, tabelada tabii dövizciye ya da kuyumcuya gittiğinizde bambaşka üst baremden görüyorsunuz. En az elli liralık bir e, makas var arada. Bu anlamda hem ons hem gramda çifte rekor yaşandı. Her ikisi de bir haftada yüzde üçe yakın değerlendi. Ons altınla ilgili kritik soru bundan sonra peki ne olacak? Bundan sonraki durağı ne? iki bin yedi yüz mü? iki bin sekiz yüz mü? Yoksa üç bin dolar mı? Tahminler hep yukarı yönlü değil mi? Çünkü Orta Doğu'da da gerilim yüksek. Amerika'da Kasım ayında seçimler var. Ama tabii şunu da unutmayalım. Her yükselişin bir de düşüşü var. Evet. Çıkıyorsa inecekti, iniyorsa çıkacaktı. F E D Eylül'de faiz indirdikten sonra bile altın yani düşebilir. Beklenti satın alınır, gerçeklerse satılır. Yatırımcılar da faizin ineceğini biliyor ve önceden işlem yapıyor tabii ki. Haliyle E, olay gerçekleştiğinde satışa geçebiliyorlar. Eğer uzun vadeci değilseniz altında tepe noktalardan, zirve seviyelerden alım yapmak çok da mantıklı olmayabilir. Ama uzun vade ben gideceğim, kenara koyacağım, çocuğun okul parası diyorsanız olabilir. Doğrusu ben de altın her düştüğünde almaya çalışanlardanım. Ama dediğim gibi yatırım tavsiyesi niteliği taşımamaktadır. Küresel fonlarda bu yıl çok fazla altın alımı yaptı. E, merkez bankaları da aldı ve bir yerden sonra da fonlar kar satışı yapıyorlar. Ne olursa olsun onları durduramazsınız yani. Öylesine bir dalga tsunami gibi gelir. Bu da bir anda hızlı düşüşü ve paniği karşımıza çıkarabilir. Yani düşüşü. Gelecek hafta Powell'ın yapacağı konuşma da altın yatırımcıları için kritik önemde. Faizle ilgili ihtiyatlı mesajlar verirse piyasa karışabilir. İhtiyat iyi gelmez. Dışarıda bunlar olurken içeride Borsa İstanbul ne yapıyor? Toparlanamıyor, tutunamıyor, tutunamadım diye şarkı var ya, onun gibi. Kendi içinde bir anlamda debelenip duruyor. Çünkü hacim yok. Kendi içinde biz bize. Günlük hacimler yetmiş milyar liraya kadar inmiş durumda. BIST yüz endeksi geçtiğimiz hafta yüzde sıfır virgül seksen altı değer kaybetti. dokuz bin sekiz yüz yirmi bir puana düştü. Hacim yok, yükseliş yok. Hacmin oluşması için şu an yabancı yatırımcıya tabiri caizse ekmek gibi, su gibi muhtacız. Onlarınsa bize bir dönüp de baktıkları yok. Şu tabloya bir bakar mısınız? Bunu demek istiyorum işte. Hep satmışlar, hep satmışlar. on sekiz haftanın sadece beşinde nette alım yapmışlar. Ki onlar da çok cüzi rakamlar. Sene başında aracı kurum raporlarında söylenen şey aslında pek olmadı. Mayıs'ın ardından yabancıların hissede alımlarını yoğunlaştıracağı tahminleri yapılmıştı. Evet, bazı sektör hisselerinde yabancı etkisi hissedildi. Ne demişlerdi? Gelirlerse bankalara gelecekler. Evet, geldiler. Mesela bankacılığa geldiler ama artık oradan da uzaklaşıyorlar. Çünkü yükseliş oranı çok fazla. Çünkü artık pahalı. En son hafta ne aldılar, ne sattılar? Hemen bakalım hisse hisse. İş Yatırım'ın raporuna göre son günlerde yabancı oranı sürekli artan hisselerden ilk beş tanesi şöyle. on günle Anel Elektrik, dokuz günle Aksa Enerji ve C E O Event Media, yedi günle Akın Tekstil ve Marka Yatırım Holding oldu. Aynı şekilde son günlerde yabancı oranı sürekli düşen hisselerden beş tanesi de şunlar. on günle Atlas Yatırım Ortaklığı, Escort Teknoloji, Eurotrend Yatırım Ortaklığı, Global Menkul Değerler ve sekiz gündür yabancı oranı azalış gösteren İş Bankası karşımıza çıkan hisseler. İşte bunlar oldu. Kısacası hisse yatırımcısı bu sene mağdur oldu.
Ama kimi uzmanlar ne diyor? Mesela Tuncay Turşucu ile konuşmuştuk değil mi? Ne diyor? Rüzgar döndüğünde oyunda kal diyor. Uzun vadeli bak diyor. Çünkü gelinen yer dip seviyeleri olarak görülüyor. Para sizin ama karar sizin. Bu arada dolar T L'de hafif hafif kıpırdanmaya başladı. Söylemiştim. Borsa ile dolar kuru arasında da bir ilişki var mı? Var. Dolar yükseldiği zaman borsa yerinde duramaz. O da yükselir. Doları takip eder. Şirket, özellikle ihracatçı şirketleri düşünün. Bu nedenle de hisseleri tutmak mantıklı olabilir. Bunu da not etmek lazım. altı Eylül ne vardı? Fitch'in Türkiye not değerlendirmesi vardı. Bu tarih gerçekten kritik. Çünkü bize hikaye lazım, değil mi? Sürükleyecek hikaye. Ajandamızda, elimizde, avucumuzda borsayı hareketlendirebilecek başka hiçbir şey de yok. Ama o gün not artışı gelirse, bir de görünüm pozitif deyip iyi bir not böyle satırlarda gelirse borsa için yeni bir hikaye başlayabilir. En azından Eylül'ü öyle çıkarabiliriz. Zaten o gün gelmeden, hatta belki bir, bir buçuk hafta öncesinde yükselişin başlaması da olası. Önceden fiyatlanır. Son bir şey ekleyeyim, o da Euro tarafında. Euro T L dolardan daha hızlı bir şekilde yükseliyor. Malum otuz yediyi geçti demiştik. Geçtiğimiz hafta yüzde bir virgül on altı yükselişle otuz yedi sıfır altı seviyesine dek çıktı. Orada da Fed'in faiz hamleleri belirleyici olacak. Ancak Euro tarafında artış tahminleri daha yüksek. Niçin? Trump yüzünden. Özellikle Kasım ayında Trump başkanlığa gelirse güçlü dolar döneminin fiilen sonuna gelebiliriz de ondan. Çünkü Trump güçlü ihracat, ticaret için zayıf dolar istiyor. Geçmiş dönem stratejisi böyleydi. Yaptıklarım yapacaklarımın teminatıdır diyor bir anlamda. Yani dolar mı alayım, euro mu alayım diye illa iki seçenekle geliyorsanız işte bunu düşünenler bunu da göz önünde bulundurmalı Trump etkisini. Ne diyelim? İyi haberlere. Abone olmayı da unutmazsınız değil mi? Bence unutmazsınız. İyi haberlere.